Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi rabbil alamin. Vessalatu vesselamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecma'in. Rabbimiz Teala Hazretlerine sonsuz hamdü senalar, Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemin âl ve ashabının üzerine de sonsuz salatu selam olsun. Kıymetli kardeşlerim, Bir Demet Gül kırk Hadis isimli kitabımızın on üçüncü hadisi şerifiyle birlikteyiz. Bu hadis-i şerifimiz Numan bin Beşir radıyallahu anh'tan naklediliyor. Hadis-i şerifimizin öncelikle metnini bir okuyalım inşallah. An Amir'in قال سمعت النعمان بن بشير يقول سمعت رسول الله sallallahu teala aleyhi ve selleme yekul. Numan bin Beşir radıyallahu anh Allah Resulü aleyhisselamı şöyle buyururken işittim diyorlar. El halalu beyinun vel haramu beyinun. Efendimiz aleyhisselam İslam'ın hayat ile buluş, buluştuğunu ifade eden diyelim iki kavram, helal ve haram. Yani İslami ölçülere göre bir Müslüman için meşru olan, gayri meşru olan şeyler neyse helal de bellidir, haram da bellidir buyuruyorlar. Ve beynehuma müşebbihatun la ya'lemuha kesirun minen nas. Ve bu helaller ve haramlar arasında tabiri caizse helal çizgisini burası, haram çizgisini burası olarak düşünelim. Helal ve haram arasında bazı meydana gelen işler vardır. Bu işler ki insanların çoğu o işleri bilemezler. Bu helal midir, haram mıdır? Şimdi biliyorsunuz günümüz teknolojinin, kültürün, sanatın, efendim büyük bir hızla iletişimin baş döndürücü bir hızla değiştiği bir çağdayız. Günümüzde o kadar meseleler var ki bazı bu meselelere bakıyorsunuz, bir açıdan helale benziyor, bir açıdan harama benziyor. Şimdi Müslüman böyle bir meseleyle karşılaştığında ne yapacak? Böyle de bir sorun var. فَمَنِ اتَّقَى الْمُشَبِّهَاتِ اسْتَبْرَأَ لِدِينِهِ وَعَرْضِهِ وَمَنْ وَقَعَ فِي الشُّبْهَاتِ كَرَاعٍ يَرْعَى حَوْلَ الْحِمَى يُوشِكُ أَنْ يُوَاقِعَهُ أَلَا وَإِنَّ لِكُلِّ مَلِكٍ حِمًا أَلَا إِنَّ حِمَ اللّٰهِ فِي أَرْضِهِ مَحَارِمُهُ أَلَا وَإِنَّ فِي الْجَسَدِ مُضْغَةً إِذَا صَلَحَتْ صَلَحَ الْجَسَدُ كُلُّهُ وَإِذَا فَسَدَتْ فَسَدَ الْجَسَدُ كُلُّهُ أَلَا وَهِيَ الْقَلْبُ.
İmam Buhari Hazretlerinin sahihindeki bu hadis-i şerifte Efendimiz Aleyhisselam helal ve haram arasında bulunan bu şüpheli işler bir yönden helale benziyor, bir yönden harama benziyor. Eğer kişi bu şüpheli şeylerden sakınırsa ne yapar? Dinini ve ırdını, ırz, ırz kelimesi Türkçemizde bizim daha çok namus kavramıyla anılıyor. Bir insanın namusunu koruması demek sadece zina ile efendim e, o namusunun sınırlarını aşması anlamına gelmez. Irz ne demektir? Sınır demektir. O sınırı aşmaması gereken en son nokta ırz kelimesiyle ifade edilir. Bir kimse bu müştebihatı helale veya harama benzeyen meseleleri terk ederse, takva kelimesini burada kullanıyor Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem. Ne yapar? Dinini korumuş olur. Dininin sınırlarını korumuş olur. Veya bir kimse bu şüpheli şeyleri takip eder. Şüpheli şeylerden hiç sakınmıyor. Yani helal mi haram mı olduğu net bir şekilde anlaşılamayan meselelerde çok rahat davranıyor. Efendimiz onu birisine benzetiyor. Diyor ki, buyuruyor ki bir koyun çobanı düşünün ki koyunlarını böyle bir uçurumun bir yarın kenarında otlatıp duruyor. Şimdi otlamaya devam ettikleri sürece bu çoban onları muhafaza ettiği sürece o çobanın koyunlarını muhafazası mümkün. Tamam. Ama her an o uçurumdan, o yardan koyunlarının aşağıya düşmesi an meselesi. Böyle yaparsa e, dinini ve dininin sınırlarını koruması çok zor. Çünkü bizde nefis var, şeytan var, dünya beklentileri var, şeytanlaşan insanlar var. Bu kadar engelle bir uçurumun kenarında sürümüzü muhafaza etmeye çalışıyoruz. Ve Efendimiz Aleyhisselam buyuruyorlar ki her melikin, her yöneticinin, kural koyucunun bir sınırı vardır. Hani bizde tarlalarda tumplar olur ya böyle, o sınırı aştınız mı adamı öldürürler bile yani. Kanlık, katillik bir sürü işler çıkıyor. Vay efendim benim sınırımı, tumpum, tumbumu niye bozdun? E şimdi Cenab-ı Hakk'ın da bir sınırı var. O sınır da Rabbimizin haramlarıdır, yasaklarıdır. Şimdi bu tarafa git sürekli o şüpheli işlerle uğraşa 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 Rabbimizin sınırlarını aşmasını, aşılmasını istemediği sınırları aşarsak bu bizim dinimizin de bir müddet sonra kaybolmasına, dinimizin sınırlarının da kaybolmasına sebep olur. Ve bir uyarıda bulunuyor Efendimiz. Dikkat edin, insanın bedeninde bir et parçası vardır ki bu et parçası ıslah olduğunda Bütün bedeni ıslah eder. O bozulduğunda bütün beden bozulur. Dikkat edin, bu et parçası nedir? Kalptir. Fiziken insanın hayatını devam ettirebilmesi nasıl bu fiziki kalbe bağlıysa, dini hayatını, manevi hayatını, iman boyutunu devam ettirebilmesi de bu kalbin mana tarafına açılan kısmına bağlı kardeşlerim. O yüzden kalbin ıslah edilmesi de şüpheli şeyleri terk etmeye bağlı. Şimdi bakınız, kendimizi şöyle bir elimizi vicdanımıza koyarak sorgulayalım. Bundan çok yakın zaman öncesine kadar, yani annelerimiz, babalarımız, dedelerimize kadar şu caddelerimizde, sokaklarımızda efendim tesettürlü diye gezen hanımefendilerin, beyefendilerin halini babalarımıza, dedelerimize gösterseydik herhalde kahırlarından ölürlerdi. Ama şimdi ne oldu? Böyle bir moda adı altında efendim, yani hiç kadın açısından da erkek açısından da tesettüre uygun olmayan şekiller, alıştık biz bunlara. Efendim şimdi deselerdi ki ya yediğimiz içtiğimiz maddeler içerisinde şu kadar alkol oranı var deselerdi, annelerimiz, babalarımız, dedelerimiz bunlara yaklaşır mıydı? Ama şimdi bunlar sıradanlaştı. Efendim faiz, efendim işte biz maaşımızı filanca bir kurumdan alıyoruz, o bize promosyon diye bir şey veriyor. Şimdi bu helal mi, haram mı? Bir açıdan bakıyorsunuz bir hediyeye benziyor. Bir açıdan bakıyorsunuz anlaşmada adını koyamadığınız bir fazlalık, yani faize benziyor. Arkadaş buna ihtiyacımız yoksa lütfen bunu bir fakire, ihtiyaç sahibine, muhtaç olan birisine verelim. O fakirin işi görülsün, biz de bu şüpheli efendim elimize geçen miktardan kurtulalım. E hocam bize şöyle beş yüz lira, altı yüz lira, bin lira, iki bin lira verirse hocam vazgeçiyoruz da, ya şimdi kırk bin, elli bin, yüz bin verirse nasıl vazgeçelim hocam? Bizim de çoluğumuz var, çocuğumuz var. Bak düğün yapacağız, araba alacağız, şunu satacağız filan. Ne oldu? Alışmaya başladık. Alışıyoruz. Yani günahın normalleşmesi, inanın, yani belki bu cümlemiz iddialı bir cümle olarak görülebilir ama günahın normalleşmesi günahı işlemekten daha tehlikeli bir şey. Adam günahı işlese, bilse ki bu günah hata, haram, ya Rabbi nefsime uydum, şeytana uydum, beni affet ya Rabbi. Ama normalleşmeye başladığı zaman benim tesettürüme ne karışıyorsun arkadaş? Benim ticaretteki işte e, faizmiş bilmem ne, ne, ne karışıyorsun buna? Ya herkes yiyor, hacı da yiyor, hoca da yiyor. Efendim e, şüpheli olan yiyeceklerden hacısı da yiyor, kullanıyor, hocası da kullanıyor. E, şüpheli olan yiyeceklerden e, hacısı da kullanıyor, hocası da kullanıyor. O zaman ne yapalım? Bırakalım gitsin yani. Bak Rabbimiz Efendimiz Aleyhisselam bizi uyarıyor. Buyuruyor ki Allahu Teala'nın Sınırı nedir? Haramlarıdır. O sınırlar aşıldığı zaman kardeşlerim, bizim bu dünyadaki bulunma amacımız, bu dünyaya gelişimiz, Rabbimizi tanıma amaç ve gayemiz, ona layıkıyla kul olma gayretimiz, bunların hiçbirinin anlamı kalmıyor. E o zaman hiç kimse kimseye karışmasın, Rabbimiz de bize karışmasın, nefsimiz ne istiyorsa onu yapalım. Bakın haramlar belli, helaller belli. Takvaya uygun olan nedir? O arada şüpheli gördüğümüz şeyler varsa onları terk ederek, yani helal dairesi içerisinde e, yaşamımızı sürdürerek e, bu hayatı yaşamak ve Rabbimize tertemiz bir şekilde kavuşabilmek. Niye kardeşlerim bu iş böyle? Çünkü helal dairesi o kadar geniş ki, o kadar geniş ki haramların sayısı, sınırı belli. E buna rağmen şimdi haramları zorlayarak, harama benzeyen işlerle meşgul olarak yaşamak akıl kârı da değil. Helal dairesi çok geniş. Helal dairesi içerisinde olana nefsimiz çok dönüp bakmıyor. Şeytan onu bize kötü göstermeye çalışıyor. Şimdi ayet-i kerimede bakıyorsunuz. İnnen nefse leemmâratun bis-sû'i illâ mâ rahime rabbi. Muhakkak ki nefis daima kötü olanı emreder. Kötü olanı emreder. Rabbinin acıdıkları, merhamet ettikleri hariç ondan kim kurtulabilir? Hiç kimse kurtulamaz. Nefis çok güçlü. Nefsimizi fiziki olarak da besliyoruz. Manevi olarak da besliyoruz. Diyoruz ki aman ha, yani bütün dünya yansa nefsimizden taviz vermek istemiyoruz. Sabah kahvaltımızda şöyle yarım saatlik bir gecikme olsa o evi katıyoruz, karıştırıyoruz. Olamaz öyle bir şey. Efendim şu kadar peynirim çeşidimiz var. Bir tanesi sofraya eksik geldi miydi? Siz o evdeki feryadı figanı bir izleyin bakalım. Veya bir gencimizin filanca marka ayakkabı giyecek, bunu istiyor. Bak o ayakkabıyı bir almada gör bakayım neler oluyor. Nefis ona bir defa endekslenmiş kardeşlerim. O yüzden Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemin bu hadisi şeriflerinde dikkat çektikleri, tenzihen veya tahrimen mekruh olan şeyler varsa elimizden geldiği kadar bunlardan uzak duracağız kardeşler. Mekruh, Rabbimizin hoşuna gitmeyen şeyler, kerih görülen ameller neyse bunları terk etmeye çalışacağız. Bir koruluk, o korulukta sınırları aşmamak, Rabbimizin koruluğu haramlar, o haramlara doğru hani birçok ayet-i kerimede bakıyoruz mesela zina ile ilgili Rabbimiz ne buyuruyor? وَلَا تَقْرَبُوا الزِّنَا اِنَّهُ كَانَ فَاحِشَةً وَسَاءَ سَب۪يلًا.
Şimdi zina fiilini yapmayın emri de değil. Zina fiiline yaklaşmayın. Çünkü oraya yaklaşıldığı zaman yaklaşıldığı zaman bir ateş, yani ne derler ona? Ee, bir ateşle bomba. E şimdi ne kadar yaklaşırsanız tehlike o kadar artar. O yollara tevessül ederseniz bu fiili işlemek an meselesi. Çünkü nefis bizi kapar. Şeytan bizi oradan hemen ayağımıza çelmeyi takar ve bizi perişan eder. Dünya, şeytanlaşmış insanlar, Allah muhafaza, Rabbimiz şerlerinden emin eylesin. Günahlara düşmemenin en önemli sebebi nedir kardeşlerim? Bizim şuur altımızın terbiye edilmesidir. Bilinçaltımızda günahları terk etmek, Rabbimize layıkıyla kul olma bilinci. Bunu sürekli canlı tutmamız gerekiyor. E bana ne derler canım? Beni beğenmezler. Bana ki ne derler? Ya bunlar da gerici mi derler? Efendim bunlar da şekil olarak çok hoşumuza gitmiyor. Bunlar modayı takip etmiyor. Bunlar gündemi takip etmiyor mu derler. Ya kim ne derse desin. Bizim için önemli olan birilerinin bizi beğenmesi, hoşuna gitmesi mi? Bizim için önemli olan kalbimize kötü duyguların gelmesi, bununla mücadele etmek değil. Bu hepimizin gönlüne geliyor. Yani Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam namaz kıldırırken bir dünyalığın evinde olduğunu hatırlıyor ve o dünyalık evinden gitsin, dünyalıkla gecelemeyeyim diye normalinden biraz daha hızlı namazı kıldırıyor. Bak Efendimiz Aleyhisselam'ın bile namazda iken gönlüne bazı şeyler gelebiliyor mu? Hepimizin gönlüne geliyor. Hepimizde nefis var. Hepimizde şeytan var. Hepimizde dünya arzuları var. Önemli olan bu gönlüne gelen kötü duyguların, kötü efendim e, hissiyatın hayatta e, bir harama, bir mekruha dönüşerek bizim aleyhimize e, dönmemesi kardeşler. Yoksa gönlümüze gelebilir. Namazımızda da bizi perişan edebilir. Bir zaman zaman söylüyorum, bir kardeşimiz derdi ki hocam benim bir şeyim kaybolduğu zaman hemen namaza duruyorum. O namazda hemen aklıma geliyor. Efendim gönlüm karışık, hemen namaza duruyorum. Bak o hemen alıyorum, veriyorum. Bir abimiz geldi, hocam dedi ya eve bir iki kilo peynir alsam dedi. Namaza durur durmaz hemen aklıma geliyor. Acaba güzel miydi, taze miydi, tuzlu muydu, tatlı mıydı? Bunlar normal kardeşlerim. Anormal olan şey ne? O duyguların peşine düşüp de namazdaki huşuyu, namazdaki Rabbimizin huzurunda bulunma bilincini kaybedersek o yanlış. Onlarla mücadele ede ede o namazı kılacağız. O yüzden Efendimiz Aleyhisselam helaller ve haramlar Müslümanların dokunulmazları olmalı. Arada helale harama benzeyen şüpheli şeyler varsa bunları da terk ederek Kalbimiz, gönlümüz ve bedenimiz arasındaki ilişkiyi dengeli bir şekilde götürmemizi bizden istiyorlar. Yoksa Kur'an-ı Kerim şu anda ortada on beş asırdır üzerinde alimlerimiz konuşuyor, tartışıyor, açıklıyor, tefsir ediyor. Efendim olaylarla, yeni olaylarla karşılaşıyoruz. Alimlerimiz içtihatlar yapıyor, yeni açılımlar oluyor. Hadis-i şerifler ortada. On beş asırdır İslam adına artık konuşulmayan bir şey kalmamış. Hani gök kubbenin altında artık her şey konuşulmuş. Şu anda usulünce Kur'an-ı Kerim'i, ayet-i kerimeleri, hadis-i şerifleri usulünce okuyup, takip edip, anlayıp yaşamak bize düşen bu. Burada da hassasiyet gönlümüzün e, azalarımızla, bedenimizle bütünleşmesi nasıl olacak? Gönlümüzde helal ve haram hassasiyeti olacak. Elimiz, ayağımız, gözümüz, kulağımız vesaire azalarımız da o helal ve haram hassasiyetine uygun bir şekilde hareket edecek. Cenab-ı Hak cümlemizi sevdiği, seçtiği, razı olduğu kullarından eylesin. Helal ve haram hassasiyetini kaybetmediği, kaybetmeyen kullarından eylesin. Gönlü, efendim bedeni Cenab-ı Hakk'ın her an emrine amade, sevdiği, seçtiği, razı olduğu kullarından eylesin. Yüce Rabbimiz şu anda Gazze'deki kardeşlerimiz başta olmak üzere dünyanın dört bir tarafında zulüm altında inleyen Müslüman kardeşlerimize yardım eylesin. Bu kardeşlerimizin maddi ve manevi kurtuluşlarına Yüce Rabbimiz bizleri vesile eylesin. Rabbimiz bizleri de vatansız, bayraksız, camisiz, cemaatsiz, imamsız, müezzinsiz, minaresiz, ezansız bırakmasın. Mevlamız bütün geçmişlerimize rahmet eylesin. Kabirlerini pür nur eylesin. Makamlarını cennet ve âli eylesin. Onları da bizleri de Efendimiz sallallahu aleyhi ve selleme komşu eylesin inşallah. Ve âhiru da'vana enilhamdülillahi rabbil alemin. Rabbena tekabbel minna veşfi merdana verham mevtana bi hurmeti sirri suretil Fatiha.